Elinizdeki kaynaklara bakınca her şey sanki bir film sahnesi gibi başlıyor. Düşünsenize, St. Petersburg'da gecenin bir yarısı, 24 yaşındasınız, kimse sizi tanımıyor, ilk romanınızın el yazmasını böyle biraz da çekinerek bir arkadaşınıza vermişsiniz. Ve o arkadaşınız el yazmasını alıp dönemin en ünlü şairlerinden birine götürüyor, sonra sabaha karşı saat 4'te kapınız ölesiye çalınıyor, kapıyı açıyorsunuz ve karşınızda ülkenin o iki dev edebiyatçısı sizi kucaklayıp ağlayarak yeni bir Gogol doğdu diye haykırıyor. Bu herhalde her yazarın rüyası olsa gerek. İşte bu rüyanın ta kendisi olan o el yazmasının, yani Dostoyevski'nin ilk romanı İnsancıkların dünyasına giriyoruz bugün.
Kesinlikle bir rüya gibi ama aynı zamanda bir yazarın omzuna konabilecek en ağır yüklerden biri. Bugünkü amacımız da tam olarak bu aslında. Yani sadece yoksul katip Makar Devushkin'in genç akrabası Varvara'nın o yürek burkan mektuplaşmalarını değil, aynı zamanda bu kitabın neden bir edebiyat vakası olarak patladığını, 19. yüzyıl Rusya'sında ne anlama geldiğini ve en önemlisi Dostoyevski'nin gelecekte yazacağı o devasa eserlerin, Karamazov kardeşlerin, Suç ve Ceza'nın genetik kodlarını bu ilk romanda nasıl bulabileceğimizi kaynaklarınız üzerinden birlikte deşifre etmek.
Harika bir başlangıç noktası. O zaman bu edebiyat vakası meselesini biraz açalım. Orhan Pamuk'un ön sözde belirttiği gibi romanın karşılanış hikayesi neredeyse kendisinden daha ünlü. O gece kapıyı çalanlardan biri olan şair Nekrasov, el yazmasını alır almaz soluğu dönemin çardan bile daha etkili eleştirmeni Vissarion Belinski'nin yanında alıyor ve yeni bir Gogol doğdu diyor. Belinski'nin ilk tepkisi çok alaycı. Sizde Gogoller mantar gibi bitiyor anlaşılan diye dalga geçiyor. Ama el yazmasını okumaya başlayınca her şey değişiyor.
Her şeyin değiştiği an işte tam o an. Çünkü Belinski o dönemde sadece bir eleştirmen değil, bir akım lideri resmen. Doğalcı okul denilen bir ekolü savunuyor ve edebiyatın artık sarayları, generalleri, romantik aşkları değil, sokağı, sıradan insanı, hatta en dipteki küçük insanı anlatması gerektiğini söylüyor. Gogol'ün Palto öyküsü bu akım için bir manifestoydu. Edebiyatın odağını ilk defa generallerden, aristokratlardan alıp kimsenin fark etmediği ezik, isimsiz bir devlet memuruna çevirmişti. İşte Belinski elinde Dostoyevski'nin metnini tutarken aradığı şeyin bu yolda ama çok daha derine inerek yürüyen bir yazar olduğunu anlıyor.
Ve roman daha basılmadan Belinski tarafından bir kahraman gibi selamlanıyor. Şu sözleri inanılmaz. Bu roman Rusya'da hayatın sırlarını öyle kahramanlarla veriyor ki bize, bundan önce hiçbir yazar bu kadarını düşünlerinde bile göremezdi.
Bu 24 yaşındaki bir gence söylenmiş ne kadar büyük bir laf. Dostoyevski bir anda edebiyat çevrelerinin yıldızı oluyor.
Evet, ama o yıldız çok hızlı kayıyor. Pamuk'un da dikkat çektiği ilginç nokta bu. Bu masalsı şöhretin hemen ardından Dostoyevski ikinci romanı Öteki'yi yazıyor. Fakat aynı Belinski bu romanı yerden yere vuruyor.
Evet.
Fantastik bir zırva olarak nitelendiriyor ve genç yazara sırtını dönüyor. Bir gecede gelen şöhret, bir gecede buharlaşıyor. Bu olay Dostoyevski'nin kariyeri boyunca hem eleştirmenlerle hem de kendi dehasının getirdiği beklentilerle ne kadar çalkantılı bir ilişki yaşayacağının da ilk işareti aslında.
Bu ani parlayış ve sönüş hikayesi bile tek başına bir roman konusu. Buradan romanın kendisine, o mektuplarla örülen dünyaya geçelim. Kitap, yaşlı, yoksul bir katip olan Makar Devushkin ile onun uzaktan akrabası, genç, hasta ve kimsesiz Varvara arasındaki mektuplaşmalardan ibaret. Ve Makar'ın karakterini anlamak için daha ilk mektubuna bakmak yetiyor. Varvara'ya yazdığı o ilk satırlar. Bir yanda en küçük şeyden mutlu olan çocuksu bir ruh, diğer yanda dibe vurmuş bir yoksulluk.
Tam olarak öyle. İlk mektupta şöyle diyor. Baktım, perdenizi aralamış, tıpkı o zaman size çıtlattığım gibi kına çiçeği saksısının kenarına kıstırmıştınız. O anda camın arkasında yüzünüzü gördüm sanki. Kalbim bir hoş oldu. Bu küçücük bir perde ucu ama Makar için bütün dünyası o an. Hemen ardındansa kendi acı gerçeğini yüzümüze çarpıyor. Ben mutfakta oturuyorum. İşte benim köşem burası. Daracık, pis bir yer. Bu iki duygu arasındaki makas bütün romanın özeti gibi.
Ve aslında Makar Devushkin karakteriyle Dostoyevski'nin gelecekte yazacağı o devasa karmaşık karakterlerin ilk filizini görüyoruz, değil mi?
Hı hı.
Raskolnikovların, Karamazovların ilk denemesi gibi sanki.
Kesinlikle. Ve Dostoyevski'nin dehası burada başlıyor. Makar'ı sadece zavallı bir yoksul olarak çizmiyor. Onun asıl derdi para değil, haysiyet. O çiçekler, şekerlemeler, Varvara'ya aldığı kitaplar, bunların hepsi aslında gücünün çok çok ötesinde harcamalar. Ama bunlar Varvara'ya değil, kendi kendine ben bir hiç değilim, ben de birine iyilik yapabilirim, benim de bir değerim var deme şekli. En büyük korkusu insanların ona acıması ya da daha kötüsü onu bir paçavra gibi görmesi. Yoksulluktan çok hor görülmekten korkuyor.
Varvara'nın durumu ise bambaşka bir trajedi. Geçmişinde yaşadığı travmalar, ailesini kaybetmesi, onu istismar etmeye çalışan insanlar, şimdi de hastalık ve yoksullukla bir odaya hapsolmuş durumda.
Makar'ın bu çırpınışlarına minnettar ama aynı zamanda bu durumdan korkunç bir utanç duyuyor. Bir mektubunda bu çelişkiyi çok net ifade ediyor. Size yemin ederim iyi yürekli Makar Alekseyeviç'im benim, yolladığınız şeyleri alırken utanıyorum. Onları bana yollamak için kendinizi ne sıkıntılara soktuğunuzu, en büyük ihtiyaçlarınızdan nasıl kısıntı yaptığınızı biliyorum. Bu bir teşekkür değil, acı çeken bir ruhun çığlığı gibi resmen.
Tam da bu yüzden onların ilişkisi basit bir aşk hikayesi değil. Bu bir hayatta kalma ittifakı. Onlar birbirlerinin varlığında hayata tutunan iki insan. Ve mektuplar sadece bir iletişim aracı değil. Unutmamak lazım, o dönem St. Petersburg, Çar I. Nikolay'ın baskıcı rejiminin merkezi. Herkesin fişlendiği, rütbeye göre insanın değer gördüğü, buz gibi hiyerarşik bir şehir.
Evet.
İnsanların birbirinden korktuğu, kimsenin kimseye güvenmediği bir atmosfer var. İşte o kasvetli ve yalıtılmış atmosferde bu mektuplar birbirlerinin ruhlarına açılan tek pencere, bu boğucu atmosferde aldıkları tek temiz nefes. Her satır aslında ben varım, yaşıyorum ve birileri için değerliyim demenin bir yolu.
Geçmişini yazdığı ve Makar'a okuması için yolladığı defterde karşımıza çıkıyor. Bu defterde ana hikayeden bağımsız gibi görünen ama aslında romanın kalbini oluşturan bir yan hikaye var. Yoksul öğrenci Pokrovski ve onun daha da yoksul, alkolik ve toplumdan dışlanmış babasının hikayesi. Yaşlı adam, oğlu Pokrovski'nin doğum günü için ona Pushkin'in bütün eserlerini hediye etmek ister.
Bu sıradan bir hediye alma çabası değil, bu bir onur mücadelesi. Adam o kitapları alabilmek için son parasını harcar, yalvarır, yakarır, sonunda kitapları alır ve tek bir isteği vardır. Oğluna bu hediyeyi kendi adına verebilmek. Yani oğlunun gözünde bir anlığına bile olsa saygın bir baba figürü olabilmek. Bu onurunu kurtarmak için yaptığı son acı bir çırpınış.
Ve o hikayenin finali, Pokrovski hastalanıp ölür, cenaze arabası yola çıktığında yaşlı babası yağmurun altında arabanın arkasından koşmaya başlar. Koşarken oğlundan kalan ve ceplerine doldurduğu kitaplar, Pushkin'in o değerli ciltleri teker teker çamurlu yola dökülür. O sahneyi okurken insanın boğazına bir yumru oturuyor. O dökülen kitaplar sadece kağıt parçaları değil, bir babanın oğluna olan sevgisi, hayalleri ve kaybettiği haysiyetinin son parçaları sanki.
Bu imge 24 yaşındaki Dostoyevski'nin ne kadar güçlü bir yazar olduğunun ilk ve en sarsıcı kanıtlarından biri. Ve bu yan hikaye aslında bütün romanın ana temalarının haysiyet, fedakarlık içinde insan kalma mücadelesinin bir minyatürü, bir özeti gibi çalışıyor.
Romanın ana damarını besleyen küçük ama hayati bir kılcal damar.
Bu haysiyet meselesi beni Makar'ın en ilginç yanına, yani kitaplarla olan ilişkisine götürüyor. Çünkü o da aslında bir nevi edebiyatla onurunu kurtarmaya çalışıyor. Ama başta tamamen yanlış kitaplarla, değil mi? Komşusu Ratazyayev diye bir yazar müsveddesi var. Onun yazdığı İtalyan tutkuları gibi abartılı, romantik ve ağdalı metinleri yüksek edebiyat sanıyor. Hatta size Ratazyayev'in üslubundan kısa bir örnek okumak istiyorum. Makar bundan inanılmaz etkileniyor. "Kontes" diye haykırdı. "Kontes! Bu tutkunuzun ne korkunç bir şey olduğunu farkında mısınız? Hayır, duygularım yanıltmadı beni. Seviyorum, delice çılgınca seviyorum." Makar bu ucuz edebiyatı muhteşem buluyor.
Evet, çünkü bu edebiyat onun gerçekliğinden çok uzakta. Kontlar, kontesler, büyük tutkular. Kendi sefil hayatından bir kaçış sunuyor ona. Ta ki Varvara ona Gogol'un Palto öyküsünü yollayana kadar. İşte o an romanın ve Makar'ın en büyük kırılma, en büyük dönüm noktasıdır. Palto, kendisi gibi yoksul, önemsiz bir katibin Akaki Akakiyeviç'in trajik hikayesini anlatır. Makar bu öyküyü okuduğunda adeta bir aynaya bakar ve dehşete düşer.
Ama bu bir aydınlanma anı değil, tam tersine bir isyan anı. Kendi özel hayatının yoksulluğunun, odasının pisliğinin, yırtık çizmelerinin bir yazar tarafından alınıp herkesin önünde sergilenmesine, bir eğlence konusu yapılmasına dayanamıyor. O isyanı kendi sözleriyle duymak gerek. Varvara'ya şöyle yazıyor. İnsan bazen öyle bir köşeye çekilir ki, ama hayır, niye yazsınlar ki böyle şeyleri? Nasıl olur? Demek bundan böyle insan sakin köşesinde yaşayamayacak. Gelip evinde nasıl yaşadığına, iyi bir yeleği olup olmadığına, çizmeleri var mı yok mu, ne yediğine, ne içtiğine, ne yazdığına bakacaklar demek. Olur mu öyle şey anacığım? Bu sadece bir karakterin değil, edebiyat tarihinin en dokunaklı isyanlarından biri.
Kesinlikle. Ve bu an insancıkların sadece bir yoksulluk hikayesi olmadığını, aynı zamanda edebiyatın kendisi üzerine, sanatın etiği üzerine bir sorgulama olduğunu gösterir. Yani bir anlamda Dostoyevski, sanatçının acı çeken insanın mahremiyetine ne kadar girme hakkı var sorusunu kendi ustası, edebi atası saydığı Gogol'e karşı soruyor. Bu, yazarın kariyerinin en başında inanılmaz bir cüretkarlık. Makar, küçük insanın mahremiyet hakkını savunur, benim acım, benim sefaletim senin sanatının malzemesi olamaz der adeta.
Dostoyevski bu karakter aracılığıyla kendi yolunun farklı olacağının sinyallerini veriyor. O, karakterlerinin sadece dış dünyadaki sefaletini değil, iç dünyalarındaki o karmaşık onur mücadelesini yazacaktır.
Bütün bunları toparlayacak olursak, İnsancıklar gerçekten de Dostoyevski'nin insan ruhunun en derin, en karanlık ve aynı zamanda en aydınlık köşelerine yapacağı o upuzun ve zorlu yolculuğun ilk adımı. Toplumun en sıradan, en ezilmiş, en görünmez kabul ettiği bir insanın bile ne kadar zengin bir iç dünyası, ne kadar derin bir sevme ve acı çekme kapasitesi olduğunu bize ilk kez bu kadar çıplak, bu kadar filtresiz bir şekilde gösteriyor.
Ve romanın kalıcı etkisi de tam olarak bu. Dostoyevski bu ilk eseriyle bile basit bir toplumsal eleştirinin çok ötesine geçip karakterlerinin psikolojisine dalıyor. Makar'ın yoksulluktan daha çok hor görülmekten korkması, onun onur mücadelesi, onu evrensel ve zamansız bir karakter yapıyor. Bu yüzden 1840'ların St. Petersburg'unda yaşayan bu yoksul katibin mektupları neredeyse 200 yıl sonra bugün hala ruhumuzun en hassas tellerine dokunabiliyor. Çünkü haysiyet mücadelesi hiç eskimiyor.
Bu derinlemesine incelemenin sonunda sizi düşünmeye sevk edecek birkaç soruyla bitirelim. Makar'ın o isyanını, hayatımı neden yazıyorsunuz çığlığını düşündüğümüzde, sizce edebiyatın ya da genel olarak sanatın görevi nedir? Başkalarının acılarını konu edinmek, onların hayatını bir hikayeye dönüştürmek ahlaki bir sorun teşkil eder mi? Sanatçı bu mahremiyet çizgisini nerede çekmeli?
Ve bu soruyu günümüze taşırsak, sosyal medyada herkesin kendi hayatının bir içerik haline geldiği, en özel, en mahrem anların bile binlerce kişiye sergilendiği bir çağda yaşıyoruz. Makar Devushkin'in o basit ama güçlü mahremiyet ve haysiyet çığlığı, her şeyin bir story'e, bir posta dönüştüğü bu yeni dünyada size ne ifade ediyor? Belki de hepimizin içinde görülmek isteyen bir yanla, kendi köşesinde rahat bırakılmak isteyen bir Makar Devushkin vardır.